25. soru. X sıvısına ilave edilen Z katısı sıvı içerisinde süspansiyon, aynı karışıma Y sıvısı ilave edilince Z katısı çözünüp X sıvısı ile emülsiyon oluşturuyor. Buna göre öncelikle Y ile Z birbiriyle homojen bir karışım oluşturduklarına göre onların görüntüsü Y ve Z şeklindeyken X ile emülsiyon oluşturuyor. Dolayısıyla X burada karışıma heterojen görünümlü olacak. Yalnız X'in yoğunluğu hakkında tam olarak bilgi sahibi olmadığımız için X'in aşağıda mı yoksa YZ çözeltisinin üzerinde mi yer aldığını tam olarak bilmiyoruz. Ama karışımın görünümü X, Y, Z şeklindedir denilen birinci öncül bu durumda yanlış oluyor. Çünkü Y ve Z'nin homojen bir karışım oluşturması gerekiyor. X sıvısı ayırma hunisiyle ayrılabilir. Heterojen sıvı sıvı karışımlarda eğer yoğunluk farkı varsa ve karışımda heterojen bir görünüm varsa ayırma hunisiyle ayrım yapabiliyoruz. Ve görüntü olarak karışımımız heterojen görünümlüdür. Bu durumda cevabımız D şıkkı olan 2 ve 3'tür.